Arkadaşlar şimdi bakın. Bütün parayı bitirdim. Düşünün yani, bütün parayı bitirdim. Şimdi şuna verdik son kalanda. Harika bir şey bu ya. Yemin ederim Türkiye'de zengin olacağım var ya. Peçete alacağım ben. Oh. Abi peçete var mı? İki tane. Sağ olasın. Aha. Seninle gelmekten de mutluyum da. Aklım başkasında. Onunla gelmek istiyordum. Çok güzel ya. Arda abin zengin. <laughs> Annem bana 100 lira verecekmiş. Akşam. Dua et de çok param olsun. Eğer Ankara'ya gidersek bunun 10 mislini sana alacağım. Bir çiftliği. Bir. Bu nasıl bir şey ya? İyi bak. Ha, içeride gezip gideceğiz. 6'da parkta olmam lazım, hadi. Hadi elimizde gidelim hadi. Güzel.
Kalkamam.
5 oldu saat, hadi. İçeri gezip gidelim.
Peçete al.
Al bir tanesini.
Bir günden bir güne Berra demedin ki bu çocuk seni önemsiyor. Hiçbir zaman öyle bir şey demedin. En azından kanka olun deseydiniz. Onu bile demedin. Gel geri gideceğiz. Buradan girmeyeceğiz. Yürü. O yüzden sana çok kızgınım. Sana çok kızgınım o yüzden. Boş ver. O yüzden senin elini tuttu değil mi? Hadi gezip gidiyoruz, işim var. Kolay gelsin. Hadi hayat. Bir gün Ankara'ya götüreceğim seni. Sen, ben, Berrak üçümüz geleceğiz. Bir 13-14 yaşına gelsin de be. Kafası yerine otursun ondan sonra. Al bak bisiklet 10 bin lira bak. Aa, çok güzel. Ha, ha, ha. Hayat şunlara bak. Hayat. Gel. Hadi bunlardan alalım. <laughs> Kampa mı girsek acaba bak. Bak gel ne yapacağım şimdi. Gel yanıma gel hayat gel. Ah. Hayat ben göremiyorum önümü. Şu şapkayı taksana önümü göremiyorum. Çadıra gireceğim ben. Ay kafam. Ah. Ya kaşım gitti. Ah. Ah. Ah.
Al Arda abi. Dur bir kaşık alacağım.
Aa.
Senden. Ha bembeyaz şunu.
Aa kafam. Hadi yürü.
Nasıl oldum?
Güzel oldum.
Şu kaşığı sil de şunu.
Kanka peçeteyle silsene.
Sen peçeteyle sil.
Kanka şunu.
Yiyip de kalkalım hadi.
Sildim ben. Arda biraz kendimi alabilirim.
Hayat yedin zaten ya. Yedin. Aç gözlü olma.
Biraz almıyorum ben zaten.
Sen olaydan sonra sana çok kızgınım. O yüzden yeter sana.
Hangi olaydan?
Boş ver. Yeter o kadar sana. Hadi kalk. Yok.
Bu ne yapacak?
Ya atarız. Bak. 28 bin lira.
O aşağı. Kanka. Birazcık daha alayım. Bir kaşık.
Hayat ne olur hadi ya.
Kanka bir kaşık daha alayım ya. Valla.
Hayat gideceğiz hadi yedin. Aç gözlü olma.
Tamam bir kaşık daha alayım. Bir daha alacağım. Valla alacağım ya. Yemin ederim alacağım.
Hayat ben sana olaydan dolayı çok kızgınım biliyor musun?
Hangi olaydan? Ne oldu söyle. Araba kırdım diye mi?
Yo. Araba ben onun değil ki.
Hangi?
Berraktan dolayı.
Kanka sevmiyorum kanka. Tamam bu ben de araba olunca.
İnşallah karşısına iyi birisi çıkar. Tek düşüncem o biliyor musun?
Ben şu aşağı yani. Ben de diyorum karşına. Bizden daha iyi biliyorsun.
Umarım benden daha iyisi vardır. Elsa çantası. İnanmıyorum ben.
Sana onu 10 dolara bak. Bir kaşık alayım abi. Bir kaşık alayım.
Hayat.
Bir kaşık daha.
Bunun fiyatına bak sadece.
Ne kadar?
İlkokula gitmek istiyorum. <laughs> Ah. Şu an ben 5'e gidiyor olsaydım üç tane sevgilim olurdu be. Yemin ediyorum be. Yemin ediyorum o.
Kanka bu sen niye sos attırmadın ki?
Hayat ben yiyeceğim gelsin hadi yeter. Bak. Bunlardan istiyorum ben. Oyuncak görünce de hemen ben. Elimde olsa hepsini alırım.
Değil mi?
Hepsini. Ben Ankara'ya gideceğim ama hevesliyim. Göreceksin. Ben çocukken hep bunlara biniyordum. Sen bilmiyorsun değil mi?
Hı.
Ya benim sana anlatmadığım bazı şeyler var, evet.
Hayat şöyle gidelim ya.
Gideceğiz. Hayat. Şunlara bak. Bana bir kız, istediğim bir kız bunlardan hediye olsa sevgili olurum ha. Bunlardan hele bak.
Olur. Olur.
Yemin ediyorum olurum ya. Hadi gidelim.
Olur.
Baksana. Hot Wheels.
Sağ Vay. Ay Berrak oyuna neden sinir oldun ki bana? Onu hiç anlamış değilim.
Elini tuttuğu için çok kıskandım seni. Joker.
Erkek ya kanka ben.
Joker.
Cat car. Hani cat car?
Bana bundan al. Bak bak. Bundan al bana. Oh, çok güzel değil mi ya?
Alır alırız gidiyoruz.
Var ya keşke öyle bir hediye alan olsa bana ne olurdu ya.
Değil mi?
Şöyle oyuncak seven.
Ben bir kaşık alırsam sana arabayı alırım.
Hayat hadi.
Yemin ederim alırım.
Şöyle oyuncak seven.
Tamam.
Parkta oynamayı seven. Berrak gibi sevgilim olsa el üstüne taşırım onu. Ama Berrak gibi diyorum. Senin gibi değil yani.
Berrak. Gel şöyle gidelim.
Ben ellerimi yıkayacağım.
Sağ ol dondurma için. Gel poğaça alalım ya.
Önemli değil.
Poğaça moğaça alalım ya.
Hayat bitti, para bitti. Gideceğiz hadi.
Dur.
Dolaş gidiyoruz hadi. İşim var, 6'da parkta olacağım hadi.
Tamam. Ben bir kaşık alayım dondurma.
Yedin hayat. Bak almam bir daha.
Tamam. Tamam. Gel bir de yemek aldırmayı deneyelim ya. Deneyelim mi?
Hadi Allah aşkına gidelim.
Kanka bir kere birine soralım deneyelim mi?
Burada olmaz.
Olur ya.
Bana güven. Gel bak ne yapıyorlar gel.
Kanka saçmalama. Oo, altınlar.
Deneyebiliyoruz mu onlardan abla?
Abla bir denese çok açız be. Maalesef. Şundan bir de.
Nasıl işte Türkiye böyle. O yüzden Türkiye'de durulmaz diyorum ya.
Evet. Anne cat car.
Gel peynir deneyelim gel. Gel bak benden. Beyaz peynir ne kadar acaba? Tadabiliyoruz değil mi? Tadım oluyordu.
Şöyle yapıyoruz. Şuna vereyim ben sana gel.
Ha işte tamam.
Kanka olur tabii.
Gel bak tadalım.
Evet, midemiz bozulmaz. Bay bay. Yeterli.
Gel bakayım. Arkadaşlara verebiliyoruz mu? Efsane ya. Tahsildar ol derim. Tek geçerim be.
Ne?
Birazdan varırız. Efsane. Of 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 of. Peynir bu. Vallahi peynir bu. Hadi gidelim hadi. İşim var benim.
Ben biraz daha kaçacağım
Vermiyorlar. Biraz veriyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne kadar fiyatlar? 10-40.
O 100 lira efendim.
Tadabiliyoruz mu?
Tabii ikram edelim.
Bir tane alabilir misin ki tadına bakayım da ondan ya. Ya yedin ya.
Ya.
Yedin. Aç gözlü olma.
Tamam. Yok yok.
Bir tane tadıyoruz.
Soslu ne kadar? Soslu. Tadına bakabiliyoruz mu? Tamam.
Of of of.
Soslu. Ama bir şeylerim ama.
Ah. Of çok güzel ya. Diyorum ya yurt dışında olsam buna kilolarca alırım.
Evet ben de.
Hadi abi şey yapma, gidelim yürü.
Kabak çekirdeği alabilir miyim ben?
Çok güzel ya. Bana kalsa marketi yiyeceğim. Hadi gidiyoruz. İşim var, sonra yine geleceğiz hadi. Sizi çok seviyorum, bay bay arkadaşlar. İyi eğlendik bugün ha.
Bir gün ben seni Form Bornova'ya götüreyim. Orada burger yeriz. Sıkıntı yapma. Gidiyoruz Bornova'ya. O el sarı çantaya hasta oldum ya.
Ay.
Berrak hep benim yaşıma bakıyor biliyor musun?
Evet.
Gelip bir kere gelip incelese var ya. Bilse ki Arda inanılmaz biri.